Arkadaşlar bu kayıtı videodan sonra çekiyorum. Şimdi yatmadım da kayıtları kontrol ediyordum. Videoda sesim az çıkmış. O da şuradaki sesten dolayı 11'di bu. Hani oyunun sesi çıkmasın diye yapmıştım da kötü olmuş. O zaman birazcık dikkat ederseniz anlayabileceksiniz sesi. Bunu direkt videonun başına ekleyeceğim. Bay bay. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars'ta bir şeyler yapacağız. Yani 10 dakikalık bir videoya ne kadar bir şey sığdırabilirim. Bir de bu videoyu çekme amacım şeydi. Bir tane kostüm geldi. Onu almak ve birkaç tane işte şey yapmak, maç atmak. Hastayım şu anda. O yüzden biraz sesim garip, öksürebilirim. 10 dakikalık bir video olacak. Bir de birazcık cevaplama falan, yani soru sormadınız ama birkaç şeyin söyleyeceğim, yani birkaç şey söyleyeceğim. Mesela video atmama sebeplerimi. Bakın dükkanda, ama önce bir onları maç yaparken anlatacağım. Dükkanda El Drago Rosado şey var ve tek seferlik bir teklif.
Buenas noches.
Aslında bunu almak istiyorum. Gördüğünüz üzere 72 tane elmasım var.
El Primo.
Ya bir yandan da hani biriktirmek istiyorum da. Hani güzel skin. Bir yandan da almak istiyorum. O yüzden de ben bunu galiba alacağım. Hatta bir maç atalım, öyle alalım diyorum. Bir de benim hesap düştü arkadaşlar. Yani bu arada ana ne oldu lan? Bir dakika. Ha tamam, düzelttim. Benim bir de hesap hani bu şey en son attığım Brawl Stars hesabı farklıydı. Benim ana hesabım hatta görüyorsunuz Supercell ID'ye bağlı önceden. En eski hesabım 21K. Bugün bildiğiniz üzere sezonlar bitti. Ve benim kupalarım bayağı düştü. Ben bunu aslında 25 yapıyordum. 600 kaçtı pardon. 748'de kalmıştı. 750 yapıp bırakacaktım bunu da. Sonra bu da işte şey 698'de falan kalmıştı. Benim hesap düştü bayağı. Hani bu Surge de vardı, düştü. Sonra biraz kupa düştü açıkçası. Ya gene ha.
I'm a cool cat.
Benim en sevdiğim karakter Bibi bu arada. Zaten Lollipop Bibi var böyle. İşte hesaptaki max kupa 542, şu an 418, bunları kasacağım. En yüksek sıralamam Gold 3, şu anda Gold 2. Diğer hesabım Elmas 1'de. Neyse. Şimdi El Primo, yani El Dragon Rosado skinini hemen alalım. Şöyle veriyorum. Verdim. Elmaslar gitti. Ama güzel skin yani. 149'dan zaten yani hatta 150'den 40 elmasa düşmüş bir kostüm. Özel şeyi var. Adını unuttum. Emojisi. Şimdi şöyle gelelim.
El Primo. El Primo.
Takılalım hemen şuna. Rozetini de yapalım.
Showtime.
Şuraya koyacağım.
Hemen biraz maç atalım. Benim zaten El Primo Max. Sadece hiper şarjı eksik. Şimdi gelelim. Şuradan fırtına çayıp tek hesaplaşma oynayalım. İnşallah kaybetmem. 2-3 maçtan sonra zaten videoyu da kapatalım. Hatta şöyle bir kayda bakacağım, dur. Daha bir dakika olmuş. Okey. Yeni güncelleme geldi bugün. İşte öyle yani. Editler birazcık şey. Zor. Şimdi bu hafta bilgisayara pek bakamayacağım. Bilgisayara. Yani hafta sonu bakamayacağım. Bir de senin var ya bak. Geri zekalı. Böyle gelirsen böyle kalırsın. Mal. Nerede lan o? Nereye gitti o salak? Burada bir yerde o.
The show must go on.
Ben onu basamıyorum lan. Bu o değil bu arada. Bu Pam. Biraz canım azaldı. Ha bu arada şöyle söyleyeyim. Neden video atmıyorum? Birazcık moralim düşük. Hani video atma hevesim kaçtı. Ama kanalı bölmek de istemiyorum bir tık. Yani izlenmem şu anda 960'larda bir şey. Düşük de değil yani. İyi gene de. Şu pembe şu dalalım hemen. Öldü. Ama ben de öleceğim galiba. Oğlum gene mi bu ya? Eksi 1 yedik. 499. Dur hızlıca hemen bir el daha atalım. Görevimiz var, o yüzden tek giriyorum. Mecha şeyler güncellemesi geldi. Colt gelecek, Leon gelecek falan filan, çok iyi o da. Bu arada size şunu söyleyeyim. Mobilde hani hatırlarsınız en sonki videomda mobilden bir seriye başladım. Ondan vazgeçtim ya. Atmayacağım yani. Şunu da hemen bir öldürelim. İşte atmayacağım hani. Çünkü mobilden birazcık garip oluyor. Ve alan yok şeyde. Orada Brawl Stars olduğu için hani sildim tekrar Minecraft'ı. Hep mod indirdiğim için silip falan filan yapabiliyorum. Şu anda Abi o Maisie. Ben o Maisie'yi öldüremem. Kalkanıma tek atıyor ve indiriyor da canım şerefsiz.
8 yüklü olduk. Şu Maze'in aslında şeyi az ya. Bana birkaç tane vursun. El Primo'nun ultisi doluyor yani. Tamam. Birinci olduk. Güzel. <coughs> Biraz da hastayım yani bildiğiniz gibi. O yüzden de biraz moraller düşük bende. Hani tekrar oynayacağım. Bu arada çok güzel skin, ben çok beğendim. Şimdi başka konuşacak bir şey gelmiyor aklıma. Böyle sade geçmesin video falan filan. Mesela Brawl Stars videoları gelir. O konuda pek sıkıntım yok. Hani bilgisayardan video çekmek de eğlenceli. Ananı ya Edgar. Ya abi Edgar kötü ya. Üf. Edgar zorluyor işte. Rakipte Edgar varsa o beni biraz sıkıntı yani. Şimdi şu Max'e dalabilirsem, o Mike var. Mike'ı hiç girişmek gerekmez bence. Aksesuarla dondurur. Sonra tak tak yapar ama
The show must go on.
elimi klavyeden çektim dur. Şimdi bunun aksesuarı varsa duvarı kırabilir dedim. Mal. Hani adam yok gerizekalı. Şimdi Edgar üstüme atlarsa aksesuarım var. Direkt basarım. Şiş oldu. Ama
The show must go on.
ana da Mike, oha daha 7 kişi var abi. Anasını. Buradayım. Ya oha oğlum bu kim ya? İkisi de ölür mü? Büyük ihtimalle Edgar'la tek kalacağım da. Ne yapıyorsun? <laughs> Gelme bak.
Face of Fury!
Kolunu kırarım bak.
The show must go on.
Ölürdüm zaten belliydi. 9 yüklü Edgar'a da yapacak bir şey yok yani. 6 kupa değildir. Hatta 7. Aybastı hediyesi aldık. Dur. Bir efsanevi çıksa videoda. Crow'u açacağım. Crow'a az kaldı. Bu arada 25K olacağım zaman bunu videoda yapacağım. Yani 25K'yı videoda yapacağım. Olabilirsem. Allah izin verirse.
Elmasım da gitti. <laughs> Ama iyi bir skin aldım. Şimdi şu kite hiç bulaşmayalım. Bunun ultisi kendi kendine doluyor. Ha bak bir tane daha El Dragon Rosado Primo var. Primo demiyor aslında şeyde ama. Ben de şuradan kaçayım abi. Tüy. Yokum ben, yokum. Tamam. El Primo şey aksesuarını almış. Tamam. Adını bilmiyorum. Hem Meteor. El Primo biraz geri zekalı bence. Şu Crow buraya gelirse onu indireceğim. De.
The show must go on.
Abi. Ulan gitsene. Oğlum bir gelme ya. Bak şimdi kafama ulti de atar. Hayır hayır. Ha. Abi. Oğlum öldük ya. Ana. Oha 7. mi oldu? 8. oldu. Dur bir kayda bakayım. 8 dakika. Tamam. Şu seviyesini alıp videoyu kapatmak istiyorum ben de. Hepsini de alacak vaktim yok.
El Primo is here.
Çünkü biraz kısa sürem var. Ananı. Bu nereden çıktı lan? Jort. Hop ben şunu alayım gerek. Nerede beleş oraya yerleştir. O Edgar'ı indir ya. Melody indirdi. Ben yokum. Ha gördük. Tam 3 mermisi de gitti dolacak ama ultisi var. Ultisi var. Tamam. Ha bak bunun emotunu da atmamıştık. Atmış olduk. Oh. La oğlum. La oğlum kayıt şeyi görünüyor ya. Heh. Brawl Stars oynarken kayıt durduğunda böyle oluyor. Şimdi bu Mike burada bir yerdeyse öldü mü görmedim çünkü. Şimdi ben bu Mortis'i indirebilirim. İndiremeyebilirim. Çünkü şu aksesuar var.
<coughs> Aha, Mike öldü. Tamam. <laughs> Mortis Mike öldürdü. Mike'ın ezil ananı. Yok artık alamayız. Kayma lan.
Face of Fury!
Oğlum. Lan gitsenize. Poco. Poco yapma. Heh. Oğlum 3 kişi kaldık. O Poco'yu almak da istiyorum aslında. Bir tık ikinci olmam lazım. Tamam. Poco ile bir oldum. Poco ne ya? Bak ben bu Mortis'e hiç güvenmiyorum.
Primo Punch!
Oğlum. Salak bu Mortis bizi indirir bak. Bunun 8 yükü var. Gazı bekler de. Yani indirir bak bizi. Evet. 3 kişi şu an kaldık. Mortis bizi bir yapıp da kesebilir.
Sin dolor no hay gloria.
Senin var ya bak. Senin o geri zekalı mal.
Primo Punch!
Anasını satayım. Mal.
Buenas noches.
Mal. Dalanır mı öyle? Geri zekalı. <laughs>
El Primo is here.
Tamam hemen bir maç daha yapıp kapatalım. Ben de o şeyi yapmak istiyorum aslında. Ama işte şey yok. O da bir tık kötü. Hafta sonu video atabilirim anca galiba. Herkes de elmas lan. Oğlum. Ya şu iki tane şeyi salla ben alayım be. Senin var ya o. Şöyle. Ya gene mi? Kaç tane daha aksesuar var ya? Anasını satayım.
Adios, amigos.
Abi. Tara'nın benim yanımda olduğunu bilseydi hiç girişmez.
For pain and for glory.
Tamam devam edeceğim de bir dakika. Bir kaydı hemen şurada durdurayım. Tamam hemen kayda bakayım, tamam. Döndüm, biraz daha sürem var artık. 15 dakikam daha var. Sonra da zaten uyumam gerek. Yarın okul var. Zaten bu saatte ne yapıyorum ben? Bu videoyu da siz yarın izleyeceksiniz ancak. Çünkü geç oldu yani. Büyük ihtimalle yatmıştır herkes. Ben biraz salak olduğum için.
For pain and for glory.
Aha, Poco.
Sin dolor no hay gloria.
O Poco'yu alabilir miyim? Yok. Yok. Kanka hiç riske atamam. 500 kupalarda oynuyoruz.
Şu Dynamite atlayabilirim de hani aksesuarı olabilir, ondan korkuyorum bir tık. Ya ama şerefsizsin sen ya. Yok, atlamayayım ben kimseye. Ya en azından ultim var. Bu Mike'dan belki yırtabilirim de bunun kesin aksesuarı vardır. Ona eminim. Abi şurada adam var mı ya? Yok. Şu Carl'a da atlayabilirim de şunun yolunu kesmek falan. Abi. Aksesuar basma. Yes. Aldım onu. Süper. Şu uca geçeyim de. Hadi bodoslama dalsam mı ya? Şuraya bir bakacağım. Bodoslama giriyorum artık. Barley kaldı. Bir de Colette kaldı. Ne yapıyorsun ya sen? Anasını satayım. Lan oğlum cana bak. Kaç kaç. Aha. Lan şansa bak. Aa, ben öldürdüm. Lan. Ben yokum. Ben yokum burada. Ben yokum ben. Oğlum sen beni alaman ki. Hadi bakayım. Görev tamamladık. Oğlum ya bir bak, videoda bir gizemli versen, bir efsanevi versen yani. Kötü mü olur ya? Bir kötü mü olur yani? Keşke kutular kalkmasaydı, en azından şansım olurdu. Düşünsene aynı bu servis yerine mega kutu günlük 3 tane. Ya da büyük kutu da, ya büyük kutuya da kabulüm, daha fazla ödül var sonuçta. Hem altın hem güç puanı hem belki karakter.
El Primo is here.
Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum. Sağ. Oğlum o aksesuar vurmuyor bile lan. Bu arada skin'i almam iyi oldu bence. Şimdi ben şu Shelly'yi alabilirim bu arada cidden. Çünkü oğlum dur, Shelly'ye girme. Tamam. Bu Shelly ile aslında bir tık da arkadaş olmam gerekebilir. Shelly'yi kullanabiliriz.
Spike var, bir de P var. P bayağı can götürebilir. O söz konusu. Surge. Surge beni burada görmedi abi. Ama ateş edebilir. Şöyle dikkat etmek gerek. Abi benim yerim niye belli oluyor ki? Mr. P orada beni şey yapabilir. Çünkü duvar arkasına vurabiliyor.
Somebody call for Surge!
Shelly ile arkadaşım ama oğlum iki tane mi Surge var?
Adios, amigos.
Oğlum bu ne ya?
Punch on punch.
Oğlum bir git ya. P'nin çantasından Spike'ın çorapları çıkıyor. Acaba Spike ne diyor?
Somebody call for Surge!
Oğlum beleş yük işte.
Sin dolor no hay gloria.
Ya Surge sen... Ha.
Somebody call for Surge!
El Primo. Punch on punch.
Abi alamadım onu. Bak bunlar bana ihanet edecek işte. Tamam. İyi iyi. Abi heh. Bak biliyordum işte ya. Abi Shelly'e güvenilmez işte. Ama olsun.
Showtime.
En azından ben şunu aldım. Heh. Hadi ya, buradan Star hediyesi çıksın abi. Hızlı olmam gerek. Şu an hemen kayda bakacağım ben. La kayıt nerede? Ha şurada dursun da. Gerekebilir.
El Primo is here.
Şimdi gene aynı hata yapmayacağım. Aynısını Tara da yaptı bana. Ama Mortis yapamaz ki. Mortis yapamaz abi. Mal. Bye. Aa bu ulti kasar, bundan uzak durmamız lazım. Bu şerefsiz bir şey bu. Abi yüklere gideceğim ama Buzz ulti kasıyor. Buzz ulti kastığı için de ben gidip onu... Hocam vur ya. Vur bana vur.
Primo Punch.
Ama aksesuarla vurma.
Vurman işime yarayacak. Vur istiyorsan. Ama şu baza aksesuar vur. Vur vur. Heh.
The show must go on.
Ay. Mico. Mico. Oğlum ben Mico'yu indiremem.
Ain't no monkeying around over here.
Tamam orada.
Face of Fury!
Ya Mike. Mike bak yapma. Oğlum bak yanarsın. Ya gelme bir Mico ya. Oğlum ben ne yapacağım? Ana.
Sin dolor no hay gloria.
Kaldım lan ben burada. Sen git. Abi. Ultim tam doldu. Ultim tam doldu. Yani. Yani olmaz böyle ya.
El Primo is here.
Hala kayıttayız, okey. İki maçımız kaldı. İki maç daha kazanıp bu videoyu bitireceğim. Çünkü 15 dakika dolmasın ki yani. Bu videoyu da paylaştım ben. Zıbarmak istiyorum ya. Uykum var. O Mecha Edgar'ı var. Poco'yu alırız.
El Primo is here.
Bir bize bela açar da bir oraya.
Face of Fury!
Buradan bir tane adam çıkacak Poco'ymuş o. Tamam Poco'yu salayım da. Salmayayım ya. Lan Poco nereye gitti? Aa. Lan bir. Lan bir. Oğlum gördün mü lan Poco'nun gittiği yeri? Ana göründüm. Göründüm. Görmediyse vay gerizekalı derim. Görmedi galiba. Görmemiş, tamam. Adamlar insin, 4 kişi kaldığı an ben de çıkacağım ve direkt bodoslama da alacağım. Hem kupa alırım 1-2. Hem de kazanma için yani. 6 kaldı. Hadi 2 kişi daha gitsin abi. Abi hadi. Abi, abi görünmek istemiyorum ya. Çıkmak zorundayım. 5. Hadi. Hadi 4 hadi. Tamam şurada Melody var. Melody git. Hadi ya bir kişi daha gitsin de bodoslama gireyim abi. Abi. Gördü o Melody beni. Oğlum 2 tane mi Melody var?
Sin dolor no hay gloria.
Hayır hayır yok yok. Heh tamam tamam. Puh.
Oğlum ne oluyor lan?
Adios, amigo.
Of, yetişebilsem bir tane daha vursam. Oha lan, Edgar'ı mı öldürdü? O zaman bir maçımız kaldı, hadi. Hadi şu bir maçı da kazanalım da. Güzel olsun. Öksürürken de biraz uzağa çekiyorum mikrofonu. Hasta hasta şimdi. Bir tane daha, iki tane daha Primo var. Aa, şey Chester adını unuttum.
You wanna brawl?
Şimdi ben bu Primo'dan güçlüyüm. Ama bana saldı, okey. Olur.
You lose! Face the fury!
Abicim ulti kasıyorum ya. Lan ulti kasmayacak olsam sana direkt aksesuar basar. Sonra dalardım yani. Hop.
Sin dolor, no hay gloria!
Yeter lan. Ya. Ya. Sen öl artık be. Onunu. Oha, bütün mermileri yedim.
The show must go on.
Oha. Kurtuldum da. Şurada adam olmayacağından emin olamayız da. Ulan niye daha tutuyor? Tamam öl. Ölsem bu. Ya bu ya. Heh. Heh. Heh.
Back on the grind.
Gel Edgar. Edgar gel.
Back on the grind.
Edgar gel. Edgar gel. Edgar gel.
No hay gloria!
Hayır ya. Ben orada Edgar'ı gel düdüksüz tencere. İyiymiş. De. Sen şimdi gel. Ben seni bir yere yollayayım. Oğlum Edgar'ı alıyor lan. Ana. <laughs> Aa bak. El Primo'nun şeysi geldi. Ender mi? Tamam o zaman bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.